Herkese selamünaleyküm. Sizlerle harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım harika hepinizi yeneceğim. Geçiyoruz. İyi seyirler. Al dostum, biz bunları planlayarak yapıyoruz ya. Of. Geldi. Kim geldi diyorsun ya. Kanka dolaşacağım, başka şansım yok. Ha gördüm. No. Hey, Çerrey. Eşitliğe bak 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 16. Abi böyle bir şey olamaz. Bir de bak derisi desen şu yavşağın derisi oldu belli. Benim belliydi. Aha. Benim bu şeyim açıldı lan. Ormanım açıldı. İlk el olmun. İlk olamın acı. Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın.